Burada açık renkler şunu ifade ediyor. Etkilenme oranı çok az, koyu renkler ise bu etkilenmenin son derece şiddetli olacağını ifade ediyor. İki farklı şehirde, Milli Eğitim Bakanlığımızın belirleyeceği 12 farklı şehirde 12 okulla bu projeyi yapmak arzusundayız.
Adeta yepyeni bir dünyanın ortaya çıktığı, çok hızlı güncellenmesi gereken gelişmeleri hep beraber yaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi, hepsi öyle ama bizim kendi açımızdan en önemlilerinden bir tanesi eğitim. Eğitimle ilgili konularda yepyeni paradigmalar ortaya çıkmaya başladı ve biraz önce Başkanımız sabahleyin burada Finlandiya heyetinin olduğunu söyledi. Eğitim konusunda onlar da bu paradigmalar, bu dönüşümü yaşayan ülkelerden bir tanesi. Biz de bu dönüşümü yaşıyoruz, yürütüyoruz, sürdürüyoruz.
Hemen hemen her gün uluslararası muhataplarımızla bir veya birden fazla toplantılarımız oluyor. Öncelikli olarak savunma sanayinin Türkiye'deki gelişimini mutlaka detaylı bir şekilde dinlemek istiyorlar. Biz de onlara gururla Türkiye'deki okullarımızın, mesleki teknik liselerimizin, üniversitelerimizin ve buradan yetişen insan kıymetinin emeklerinin ortaya çıkardığı ürünleri ve bunun işte ta devletin en başında Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon ve sürekli bir desteğinin sağlanmasıyla, bu özgüvenin oluşmasıyla bu sonuçların erişilebildiğini, kendi kendine yetinebilmenin, ülkenin kendi insanlarının nitelik ve kabiliyetleriyle bu aşamalara geldiği, tabii ki disiplin ve çok çalışmanın ve fedakar yaklaşımın etkilerinde değinerek özellikle ülkemizde mesleki eğitimde, üniversite eğitiminde, teknik eğitiminde bizlere olan sorumluluğu, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın sadece savunma sanayinde faaliyet gösteren şirketlerin orkestrasyonunu yapmanın ötesinde insan kabiliyeti, insan kıymetinin belli değerler üzerine teknik yetkinliklerle donatılarak yetiştirilmesini önemsediğimizi, bunun için de Savunma Sanayi İcra Kurulumuzda geçirdiğimiz projeyle bunun adını koyduğumuzu anlatmaya çalışıyoruz. İşte bu projenin en önemli basamaklarından bir tanesi bu mesleki teknik konusunda, eğitim konusunda Milli Eğitim Bakanlığımızla oluşturduğumuz uzun soluklu görüşmeler ve bence taçlanmış bir tasarımla ortaya çıkan bugün lansmanını yaptığımız imza töreniyle sizlere tanıttığımız program. Burada ben başta Sayın Bakanımıza, tabii kendisinin görevlendirmesiyle görev alan Sayın Bakan Yardımcımıza ve Başkan Yardımcıma çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Akademi Başkanımız biraz evvel sunumu gerçekleştiren Cenk Bey'in önemli katkıları oldu. Programın tasarımı, işleyişi ve çıktıları zaman içinde hep birlikte değerlendireceğimiz, izleyeceğimiz, önem verdiğimiz bir program. 12 tane pilot ilde, 12 pilot okul üzerinde gerçekleşecek. Bütün ülkeye yayılması için bunun olumlu ve pozitif katkılarının hızlı alınabileceğine biz inanıyoruz. Ama pilot okullarla ve pilot çalışmalarla bunu biraz evvel ifade ettiğim üzere gizleyeceğiz. Ben memleketimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Güç var. Milli hamlelerle gelecekte biz varız. Her adımda, her kalpte bir iz var.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz efendim.
Başarının ardında hep insan var.
Sayın Evlader'a alkışlarınızla eşlik eder. Önemli bir fotoğraf karesi not düştü.
Gece gündüz çalışır, hayaller büyür. Gökyüzüne dokunur eller, her şey özgür.
Masamızda arkadaşlar Efendim bu güzel fotoğraf
Milli yetkinlik hamledim bir araya gelir. İnançlı olur tam, yetkinlikler gelişir.
Sayın Bakanımız